Selam millet, yepyeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda efsane lig savaşları başladı ve efsane lig savaşlarında efsane saldırılarla bu hafta birlikte olacağız. İlk savaşımızda şöyle bir kombin hazırladım. İlk başta kombinimi gösterecektim fakat gösteremedim. Evet, 10 süper büyücümüz, 4 buz golemimiz, 4 cadımız ve 2 de kelle avcımız var. Ve bunun yanında klan kalesi birlikleri vesaire ve görmekte olduğunuz gibi koruyucumuz bir önceki videoda inşaat almıştık biliyorsunuz. Ve bunu 655 taş karşılığında bitiriyorum. Koruyucumuz da artık çıktığına göre artık savaşımıza başlayabiliriz. Bana önerdiği yok tabii ki. Herkes karşısına da alıyor. 7. sıradayım ve 7. sıraya da alacağım. Karşımdaki yine belediye binası 12 güzel bir köyü olan bir arkadaşımız. Baya baya maxlamış yani köyünü. Ben buna nereden dalabilirim diye düşünürken en iyisi sol üst olacağını düşünüyorum. Hiç alıştırma falan da yapmadım. Uzun zamandır savaş da yapmıyorum. Umarım güzel bir sonuç elde ederiz. 2 yıldızda kalırsak hiç sorun değil. Bir yıldızda kalmayalım yeterli. Biliyorsunuz benim golem taktiğini, golemleri 2 tane soldan sağdan köşeleri temizlemeleri için ve ortadan güzel bir hilal taktiğiyle giriyoruz ve köyü kolaylıkla üçleyebiliyoruz genellikle. Şimdi saldırma başlıyorum. Bir tane buz golemi bıraktım. Arkasına 3 tane süper büyücü bıraktım. Bir tane buz golemi demeyeceğim. Normal golem bıraktım ve arkasına 3 tane yine süper büyücü. Onların biraz temizlemelerini bekleyeceğim. Bu arada bu facecam kamerası niye burada duruyor? Şöyle biraz sağa doğru alayım. Aynen, yeri daha iyi. Evet, köşeler güzelce temizlendiğine göre şuradan yavaşça bırakmaya başlayabilirim. Bir tane süper büyücü bıraktım. Tekrar bütün askerlerimi bir anda bırakıyorum. Şöyle cadımı bıraktım. Kelle avcılarını bıraktım. Tokmağımı bıraktım. Bütün herolar. Biraz acele etmem lazım. Evet. Şuraya bir tane öfke büyüsü atacağım. Tam şurada koruyucumu kullandım. 28 level koruyucumuz bayağı güzel iş yapacağını düşünüyorum. Tam şurada bir de bir öfke büyüsü daha kullandım. Fakat yeri sanırım hiç iyi olmadı. Koruyucumuz ve mefta oldu. Kralımız da mefta olmadan şunu kullanalım. Kralı öldürmek istemiyorum. Bir tane buz... Her şey darmadağın oldu. Arkadaşlar bu savaş hiç iyiye gitmiyor. Aynen öyle. Biraz batırdık sanırım ha. Aynen batırdık. Bütün askerler dağıldı. Her şey her yerde. %50 ile tek tek aldık. Ya 2 yıldızda kalırsak hiç sorun değil. Bir yıldızda kalmayalım yeterli. Korktuğum başıma geldi. İşte alıştırma yapmamanın zararları diyebilirim. Şöyle büyülerimizin falan hepsini bir kullanalım da boşa gitmesin bari, ne yapalım. Bütün askerlerimizi, herolarımızı öldürdük. Olan 650 taşıma oldu.
Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Biraz antrenmansızdım. Dolayısıyla böyle şeyler olabiliyor. Evet, bütün büyülerimi kullandım. %70'le tekte kaldık. Güzel bir şekilde bir yıldız aldık. Severiz ya. Yüzde almasını bekleyeyim mi? Bence hiçbir işe yaramayacak 2 yıldız almadıktan sonra. O yüzden savaşı bitiriyorum. Gayet kötü bir savaştı. Bir sonraki savaş için farklı bir kombin bastım. O kombinde biraz yine antrenman yapmam gerekecek. Bunda antrenmansız olduğum için bir yıldızda kaldık. Umarım bir sonraki savaşta güzel bir 3 yıldız alırız. Evet, video biraz kısa oldu. Değil mi? Aynen, bayağı kısa oldu. Şuraya bir ordu daha basalım. Bir sonraki savaş ordumuzda Valkür saldırısı yapalım mı? Ne dersiniz? Bence güzel olabilir. Aslında elektro da yapabiliriz. Uzun zamandır elektro saldırısı da yapmıyorum. Fakat aynen ben elektro saldırısı yapacağım bir sonraki lig savaşıma. Bu arada kamerayı elimde tutuyorum. O yüzden biraz sallantı olabilir. Lütfen kusura bakmayın. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Klandan söven mi dersiniz, küfreder mi dersiniz, artık yapacak bir şey yok yani. Ne yapalım, elimizden bu geldi. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks.